Geldiniz arkadaşlar. Rica etmeyin lütfen. Arabamız geliyor. Ee, şu anda arabamız çok iyi. Şu anda arabamıza bak. Az kalsın buraya çarpacaktım. Neyse başlasın. Allah. Başla. Sizin için çok video yani çekiyorum. Kaç gündür video çekmiyorum. Yani yüzümü göstermek istemiyorum. Bizim ee, biraz ee, şey gibi böyle çocuk var, çocuk gibi var ya, o adam çocuk adamı, ona benziyorum biraz. Biraz tipli baba biri olabilirim ama kapatalım. Yebiyor, yebiyor, yebiyor. Lan gaza basılmıyor. Allah'ım yapacağın iş. Ya boya modunu getirmişim ya. Efren. Ya siktir. Hadi lan arabam. Aslansın. Yani babam gelebilir, annem gelebilir. Ben kaç yaşındayım biliyorsunuz mu? Ee, on beş yaşındayım. Ne zaman ne zaman açılacak Roblox bilmiyorum. Açılacak diyorum. Kapanacak Roblox. Ee, yani bilmiyoruz yani. Bilmiyoruz ne zaman Roblox kapanacaksa kapanacak. Şaka yapıyorum oğlum. V P N ile açtım. Bak. Şurada V P N'miz var. Gerçek mi kaçıyorum? Mal istemiyor. Korktum al. Biraz Kanki kim onu oynayalım da. Yani beni atıyorlar yani. Başka hesaba gidelim hadi arkadaş. Başka hesaba gidiyorum. Ayrıldık. Daha fazlaya basalım. Şuraya bas. Yeniden çıkış yap. <laughs> Ama. E oğlum olsana mı? Allah Allah. Saraç. Saraç. Olmadı herhalde. Heh, tamam. Şu şu olmaz. Şu. Aynı okulun ismini var ya o. Allah ya. İnşallah o hesaba iş, bir şey olmaz. Sadece bu oyunum var. Dur. Şuradaki bir hesaba bir şey yazayım. Açtığımız Yu amcam ya. Arı. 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 Arı.
Yine arkadaşım yok. D S'yi tanıyorsanız Or Orhan, yani D S Orhan. Eee Eplelim gitti ya. Biliyorum bunu az önce e, okumuştum. Allah senin ben. Fırtına gelme bize. Allah razı olsun. Eee Benim arım geldi. Seni yerim arı. Yani ne zaman kapanırsa kapanacak bilmiyorum. Gel küçük küçük arım. Abi yer ödül var mı? Şuraya bakayım. Hatta şurada şey var. Tedavi mi ne? Güçlendirme herhalde. Şurada bir şey var. Şurada bir gizlilik var. Onu hatırlıyorum. E başka neydi la? Allah Allah. Şurada bir uğur böceği var. Beni yemezler. Uğur böceği. Gelme uğur böceği gelme. Daha yeni geldim o yana. Lan neydi? Heh şurada. Şunu alacağım şimdi. Hacı vacı vakti. Dokunma. <clears throat> Gelme. Gelme lütfen. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu orospu? Uy, çilek aldım. Çileği yerim ben. Çilek malek var ki. Onu öpeceğim. Onu öpeceğim. Muah. Allah senin. Bunu yedim. Yok yiyemez. Arı, arıyı güçlendireceğim. Arı canım arı. İnşallah güzel bir şey gelir. Benim kovam nerede? Oha bu, bu kovama halimi ne ya? He bura benim. Ya şok oldum ya, şok oldum.
Yani şunu şöyle yapıyorum, bin kere olmuyor. Oo! Oğlum bunu seviyordum. Oğlum. Neli? Yani güzeldir ama. Yuh yani ya. Bunun özel gücü nedir oğlum? Çok güzel. Gel küçük küçük küçük. Canım benim gel küçük küçük. Kedim benim. O ne lan? Uy. Vay ya. Bu ne hep es hesapta oynarım ya. Çok tatlı. Aa. Bir tane daha e, bir şey yapacağım. Param yetiyor mu? Yetmez ya. Yeter mi? Yetmez ya tabii ki. Hmm. Ha. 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 Olmaz. Onlar arkada. Oğlum şuna bak oğlum. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Benim tekne alır mı ya ne? Tekne alır mı ya? İki tek al, iki tane aldı ya. Oğlum iki tane yani. İki tane alır yani. Çok iyi yani. altmış altmış yani. Ama oyun kasmıştı. Hastayım biraz ya. Beni üzmeyin lütfen. Ana sınıfta değilim ben. İmkansız okulu. Tamam tamam oğlum niye? Tamam ya bal yapıyorum mal. Bu da bana uyarı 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 veriyor. Mal ya. Şimdi yumurta alabilirim değil mi? Değil mi or? Oyun kastı. E, bu kadar oyun kasar mı ya? Oo oyuncu hoş geldin. Oyunculuğu. Uana.
Param yetmez diye oğlum dayı oğlu dayı. Yoksa ağlıyor mu? Biraz ağlıyormuş ya. Ağlamaz oğlum. Gel kuçu kuçu ya. Bu hesabı seviyorum yani biraz ama. Ya birkaç gündür <laughs> oynarım bunu. <sighs> Görüşürüz yani. Bir kapanırsa kapanacak kendi otomatik. Yani. Ya başka bir oyun yok yani. Yani görüşürüz, bu videoyu bırakıyorum. Görüşürüz, bay bay. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.